Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Değerli arkadaşlar, videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı, desteklerinizden dolayı çok çok teşekkür ederim. Beğenileriniz izlenmelerimizi artırıyor. Beğen tuşuna giden parmaklarınız dert görmesin. Evet, kriptoda bir kış yaşıyoruz ama ne kış? Geriye dönersek arkadaşlar, elbette bunlar yeni kışlar değil. Yani ilk defa bunu yaşamıyoruz. E, tabii ki özellikle Türkiye'de ve son zamanlarda dünya genelinde de kripto para ekosistemine yeni katılanlar olduğu için ve geçmişten de e, çok fazla bilgileri olmayanlar bu son düşüşte ve bu son yaşanan olaylardan çok büyük bir korku ve panik duyuyorlar. Şimdi şöyle bir e, bakalım, yani ne oluyor, e, bizi neler bekliyor, ne yapmalıyız önümüzdeki süreçte. Öncelikle bu yıl kripto paralarda iki bin yirmi iki yılında sert bir düşüş oldu. Bir Luna depremi vardı Haziran ayında ve son olarak yaşadığımız F T X borsasının batışı. Bu iki batış kripto paralarda büyük derin bir düşüşe neden oldu ve bu düşüş serüveni hali hazırda devam ediyor. Bu düşüşleri gören ve burada bunu fırsat olarak değerlendiren küresel sermayenin basın organları, sözcüleri ve tabir yerindeyse e, çalak yalayıcıları hemen coşmaya başladılar ve tekrar kripto paraların ve özelde de Bitcoin'in ölüm fermanını yeniden yazmaya başladılar. Bunlar yeni değil arkadaşlar. Ancak şunu hatırlatmak gerekiyor ki fiat para ile Bitcoin'i veya önemli altcoin'leri bir araya getirdiğimizde arkadaşlar zaten durum apaçık ortada. Öncelikle Bitcoin yıllardır ortadan kaldırılmaya çalışılıyor. Bunun için milyarlarca dolar harcandı. Bunun için küresel sermaye elinden gelen her şeyi yaptı ama Bitcoin sapasağlam ortada duruyor. Küresel sermaye odakları utanmadan, sıkılmadan halen fiat parayı savunuyorlar. Halen bunun insani olduğunu ve insanlar için iyi olduğunu söylüyorlar ve bunu savunuyorlar. Bunu savunmak zorundalar çünkü para bir güçtür ve bunlar bu gücü elinde tutuyor ve bu tuttukları güçle de arkadaşlar paraları istedikleri şekilde çoğaltıp inanılmaz ölçüde enflasyon yaratıyorlar ve insanların cebindeki parayı verginin dışında bir de arkadaşlar enflasyonla geri alıyorlar. İşte Satoshi ve arkadaşlarının ve CryptoPunk grubunun temel çıkış felsefesi bunların bu sömürü düzenini ortadan kaldırmaktı. Yani devletlerin elinde bulundurdukları bu parayı, yani fiat para sistemini ve istediği gibi kontrol etmelerinin önüne geçmekti. Merkezi olan para sistemini dağıtık, yani merkeziyetsiz bir hale getirmekti. Çünkü para çok önemli bir unsur değil, sadece takas aracı.
Takas aracı olduğu için de arkadaşlar burada merkeziyetsiz ve herkesin kontrol edebildiği ve aynı zamanda sınırlı olan Bitcoin arkadaşlar bu durumu çözecekti. Tabii ki Bitcoin'den farklı başka altcoin'ler de var bu işi yapanlar ama bu işin temeli arkadaşlar Bitcoin. Şimdi baktığımızda iki bin yirmi yılı Mart'ından beri, sadece o dönemden beri piyasaya otuz altı trilyon dolar para sürüldü. Bu otuz altı trilyon dolar da krizi çözdü mü? Hayır. Daha derin bir kriz yarattı. Üstüne uzun yıllardır gelişmiş olan ülkelerde enflasyon artmıyordu ve enflasyonun da arttığını ve patladığını arkadaşlar görüyoruz. Peki bir sonraki hamle ne olacak? Yani zaten merkez bankaları parasal sıkılaşmaya gitti. Bir şekilde bunu ötelemek istiyorlar ama bir sonraki evrede belki iki bin yirmi üç yılının sonlarında, belki iki bin yirmi dört yılında yeniden bunlar bu paraları çoğaltacaklar. Yani dönüp dolaşıp arkadaşlar sınırsız varlık olan Bitcoin'in önemini daha iyi anlayacak kimler? Bu küresel sermayeciler değil arkadaşlar, bireyseller, kendini mevcut bu çoğalan para karşısında korumak isteyenler. Bu yönüyle Bitcoin'e vurulan her darbe onu daha da güçlü kılıyor. Çünkü Bitcoin sınırlıdır, nadirdir ve inanılmaz ölçüde büyük bir matematik formülüne sahiptir. Ve bu şekilde de arkadaşlar dünyanın en başat, en önemli ve geleceğin idolü olan bir paradır. Baktığımızda F T X'in batışı elbette önemli bir olay. Ama arkadaşlar F T X bu ölçekte şu anki borsalar içerisinde yüzde on beşlik bir alan kaplıyordu. Yani piyasanın yüzde on beşini darbeledi. Ama geriye dönersek iki bin on beş yılında Mt Gox borsası battığında bu borsa piyasanın yüzde seksenini oluşturuyordu. Ve yüzde seksen burada tasarruflar arkadaşlar neredeyse yok olmuştu. Ama ne oldu? iki bin on beş yılından sonra Bitcoin o düştüğü yerden toparlandı ve iki bin on yedi aralığında tekrar on dokuz bin dolar seviyesine geldi. Şimdi iki bin on yedi yılından sonra yeni bir çöküş oldu ve iki bin on sekiz yılında Bitcoin için batması için milyarlarca dolar para harcandı. İnanılmaz dedikodular, inanılmaz manipülasyonlar yapıldı. Ama Bitcoin'i ancak düşüre düşüre üç bin dolarlı seviyelere kadar düşürdüler. Ve Bitcoin yeniden küllerinden doğdu. Aynı Bitcoin arkadaşlar geçen yıl altmış dokuz bin dolar seviyesine geldi. Ve şu an için baktığımızda hali hazırda arkadaşlar Bitcoin'in çıkışından günümüze kadar izlediği sürece baktığımızda genel anlamda Bitcoin artışını, yükselişini devam ettiriyor. Daha da yükselecek. Daha Bitcoin'de çok daha büyük seviyeler göreceğiz önümüzdeki dönemde, önümüzdeki yıllarda. Bu arada daha önce de çok sayıda önemli altcoin projeleri battı. Yani burada Luna'nın batışı da ilk değil, son da olmayacak. Daha başka altcoin'ler de batacak.
Burada arkadaşlar kripto para ekosistemi zarar görmedi. Yeni altcoin'ler çıktı, çıkmaya devam etti. Çok büyük, çok güzel projeler ortaya çıktı. Daha da çıkacak. Yani bu ekosistem çeşitli dönemlerde düşse de bir sonraki çıkışı daha yüksek bir evreye gidiyor. Yani genel anlamda ekosisteme giren para miktarı sürekli artıyor arkadaşlar ve ekosistem gittikçe büyüyor. Daha kripto para ekosistemi her zaman söylüyorum emekleme döneminde. Yani daha bebek arkadaşlar. Daha gençleşecek, olgunlaşacak ve yaşlılık evrelerine gelecek. Şimdi gelelim The Economist'in kapağına. Şöyle kapağa koydukları arkadaşlar malum resmi biliyorsunuz, kripto çöküşte diyor. Şöyle baktığımızda yayınlamış oldukları makalede de arkadaşlar çok böyle yeni bir şey yok. Bunlar dediğim gibi küresel sistemin en büyük aktörüdür bu The Economist'in sahipleri. Bunlar elbette bu küresel sistemin fiyat parasını savunacaklar. Bu küresel sisteme karşıt olan Bitcoin'i savunacak halleri yok. En küçük bir şey gördüklerinde saldırmaya devam edecekler. Twitter'da da paylaştım. Dedim ki Bitcoin ve kripto para ekosistemi Binance ve F T X yaratmadı ki bunlar yok olunca yok olsun. Arkasında CryptoPunk ve anarşizm felsefesi var. Paranın kölesi değil efendisi olacağız diyorlardı CryptoPunk grubu. Para kontrol için değil takasta araçtır. Para ile sömürü sistemi oluşturan devlete karşı duruştur bu felsefe. F T X'in yaratmış olduğu kümelenmeyi görüyoruz. Büyük ölçekte birçok alana sızmış ve elbette batışı büyük bir yankı uyandırdı ve bu yankının adımları da gelecek ama ben burada artık sonlara yaklaştığımızı düşünüyorum. Çünkü bunlar biliniyor ortada. Gördüğünüz gibi F T X'in yıkımı ile beraber buradaki ağda çok sayıda yapı zarar gördü. Ve bu Sam Bankman'ın Bitcoin hakkında söylediğini de unutmadık. Bitcoin'i gereksiz olarak gören bir kişiydi ve küresel sistemde bu adamı savundu ve bu kadar büyümesine müsaade etti. Bu yaratmış olduğu zinciri de gördüğünüz gibi hatalı bir zincir ama kimse burada sesini çıkarmadı. Ne zaman ki kripto paralar bir darbe aldı Luna ile beraber, ondan sonra arkadaşlar bu sefer bunu arkadaşlar batırdılar. Sam Bankman küresel sistemin bir aktörüydü ve bu borsayı da bu amaçla kurdu. Bunu iddia ediyorum arkadaşlar. Ve sonrasında da küresel sistem bunun ipini çekti ve bununla da ekosisteme zarar vermeyi, ekosistemi bitirmeyi düşünüyorlar. Ama tabii ki düşünüyorlar, bunu gerçekleştiremeyecekler. Şuradaki mavi sıfır çizgisi arkadaşlar Bitcoin'in maliyet durumu. Ve baktığımızda buradaki maliyetinin altına düşmüş ve sıfır doksanlı seviyelere yaklaşmış durumda. Daha önceki dönemlerde iki bin yirmi Mart'ında buraya gelmişti.
Yine iki bin on sekiz yılındaki çöküşte burada bu bölgeye gelmişti. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu bölgelere geldikten sonra buradan yeniden bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Geçmiş dönemlere gittiğimizde iki bin on beş çöküşü, iki bin on dokuz çöküşü ve şu an itibariyle arkadaşlar iki bin yirmi iki çöküşünde bulunduğumuz yerde dip seviyelere çok çok yaklaştığımızı görüyoruz. Yani bundan öte çok fazla gidilecek bir bölge olmadığını görüyoruz. Yine burada da görüldüğü gibi her sert satış sonrasında arkadaşlar yükselişlerin olduğunu görüyoruz. Şöyle grafiğimiz üzerinde görüldüğü gibi işte en son iki bin yirmide, yine iki bin on dokuz sonrası ve yine iki bin on beş sonrası yükselişleri görmüştük. Bu yönüyle dip seviyelere tekrar yakın olduğumuzu söyleyebilirim. Haftalık grafik ve logaritmik ölçekte Bitcoin'in arkadaşlar Fibonacci kanal grafiği. Bu kanal grafiğinde Bitcoin'in şu an itibariyle görmüş olduğumuz gibi buradaki arkadaşlar on sekiz bin seviyesi aşağı doğru kırıldı. Bu destek aşağı doğru kırıldı. Bu yönüyle bir alt kanal olan bölge, yani şuradaki kırmızı kanal bölgesi, burası da on iki binli seviyelere denk geliyor. Yani Bitcoin'in düşüp düşüp gelebileceği nokta anlamında arkadaşlar artık bu on iki binli seviyeler gözüküyor. Ama benim kanaatime göre arkadaşlar on dört bin burada çok daha büyük ve önemli bir destek. Bu seviyenin de korunma ihtimalini oldukça güçlü görüyorum. Devam edersek R S I tarafında gerek iki bin on birde, gerek iki bin on beşte, gerek iki bin on sekiz yılındaki arkadaşlar çöküşlerde otuz seviyesinin altlarına gelmiştik ve şu sıralarda da otuz seviyesinin altına gelmiştik. Haziran ayında zaten yirmi beş nokta elli yedi seviyesine gelmiştik. Bu yönüyle de, bu yönüyle de arkadaşlar Bitcoin'de dip seviyelere çok yakın olduğumuzu gözlemliyoruz. Yani artık dip seviyelere yakınız. Buradan satılmaz. Bitcoin'e haftalık grafikte arkadaşlar Fibonacci seviyeleri üzerinde bakalım. Burada en son arkadaşlar iki bin yirmi yılındaki dip seviyeden alalım ve tepe zirve seviyesine yerleştirdiğimizde şöyle baktığımızda Bitcoin'de arkadaşlar şu an itibariyle on yedi bin yedi yüz altmış bölgesi vardı. Bu destek Fibonacci sıfır yetmiş sekiz seviyesi idi ve bu desteğin altında artık Fibonacci sıfır seksen dokuz bölgesi bulunuyor. Bu bölge ise arkadaşlar an itibariyle on bin yedi yüz seviyelere denk geliyor. Fibonacci üzerinde on bin yedi yüzlü seviyeler dip bölgesi olarak görülüyor. Ethereum'a da baktığımızda burada Fibonacci kanalımız üzerinde arkadaşlar Ethereum'da burada turuncu bölge olarak sekiz yüz elli dört dolar desteği var. Burada çok güçlü bir destek bölgesi. Burayı daha önce bir iki kez yokladı. Bu yönüyle Ethereum'da da sekiz yüz elli dört dolar bölgesi çok önemli bir destek bölgesi olarak görülüyor. Zaten R S I tarafında da arkadaşlar bu seviyelere yaklaşmış durumdayız. otuz seviyesinin altına düşmüştü. Haziran ayı itibariyle burada yirmi altı nokta kırk seviyesine gerilemişti. Geriye döndüğümüzde Mart iki bin yirmi, Aralık iki bin on sekiz ve Kasım iki bin on altı tarihlerinde bu seviyeleri test etmişti.
Evet arkadaşlar, yani bu dönem artık satmak değil, aksine alım yapma zamanıdır. Stratejimiz şuydu: Bitcoin yirmi bin seviyesine geldiğinde bir yüzde on alacaktık ve aşağıya her bin düşüşte yüzde on daha ekleme yapacaktık. Bu şekilde on beş bin dolarlı seviyelere kadar yaklaştı ve buradan arkadaşlar yüzde elli daha ekleme yaptık. Toplamda yüzde altmış arkadaşlar kripto paralarda malda olduğumu ifade etmek istiyorum. Geriye kaldı yüzde kırk. Bunu da arkadaşlar yine on beş binin altına düştüğünde yeniden yüzde on ekleyeceğim. Yine on üç bine geldiğinde yeniden yüzde on ekleyeceğim. Ve yine aşağıda arkadaşlar on üç bini de aşağı kırıp on iki bin lira geldiğinde yeniden bir yüzde on eklemeyi düşünüyorum. Geriye kalan yüzde onu da arkadaşlar bırakmayı düşünüyorum önümüzdeki dönem açısından. Kripto para ekosisteminde işte bu F T X çöküşü, yine Binance artık çok merkezi olmaya başladı. Bu ne kadar büyürse o kadar korkutucu ki en son biliyorsunuz Binance borsası cüzdanlarını açıklamıştı ve burada cüzdan hareketlerinde şüpheli hareketler de görülmeye başlandı. Yani burada çok büyüdü, çok merkezi olmaya başladı. Bu yönüyle de arkadaşlar özellikle Binance tarafında olanlar paralarını yani çok da güvenmesinler. Bir şekilde arkadaşlar paralarını borsalar arasında dağıtsınlar. Burada kripto para ekosisteminde kendimizi korumak için hem bir miktar merkeziyetsiz borsalara gideceğiz, hem de merkezi borsalardaki paralarımızı bölmekte arkadaşlar fayda olduğunu düşünüyorum. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Beni Twitter ve Instagram üzerinde de takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.